Evet arkadaşlar, bugün iki Haziran Pazar günü akşamı Amerika'ya saatlerine göre. Şu anda sandviç hazırlıyorum. Yarın sabah ehliyet sınavım var. Drive sürücü ehliyet sınavı. Yarın gireceğim. Ve ne olacak? Geçecek miyim, geçmeyecek miyim? Ne nasıl olacak? Sonuçlarını sizinle paylaşacağım. Evet, yarın görüşmek üzere. Herkese merhabalar arkadaşlar. Başlıkta da gördüğünüz üzere Amerika'da ehliyetimi aldım. <laughs> Aşağıda Aymira var şu anda, ben ne yapıyorum diye bana bakıyor. <laughs> Size video çekerken Aymira'yı oyalama şeklim. Evet, size yaşadığım süreçten bahsetmek istiyorum. Öncelikle yazılı sınava ben geçen yıl denemiştim. Bir yaklaşık üç kez dört kez falan girdim. Yazılı sınavdan geçemedim. Ee, ben ye- videoyu yeni izleyecek olanlar için söylüyorum. Kaliforniya'da yaşıyorum. Kaliforniya'da San Francisco'da yaşıyorum. Burada sistem e, diğer eyaletlere göre bir değil, aynı değil. İşte New York'ta, New Jersey'de, oralarda daha böyle e, yazılı sınavdan geçtikten sonra sanırım sürücü e, drive test'e girmeden ehliyet alınabiliyormuş bildiğim kadarıyla. Yanlışım varsa düzeltin. Ama burası, bu eyalette öyle değil arkadaşlar. Ehliyet daha farklı. Yani yazılı sınava giriyorsunuz İngilizce olarak ve e, diğer diller de var aslında. Türkçe de var. E, fakat Türkçeyi öyle devrik bir cümlelerle, devrik cümlelerle yapıyorlar ki, örnek veriyorum. Neyse. <laughs> Sen de mi çıkmak istiyorsun? <laughs> E, arkanızdan gelen truck diyor mesela. İngilizceden Türkçe'ye çevirdiğin zaman cümle o şekilde sorularda sana geliyor. Fakat ben de diyorum ki herhalde arkamdan bir kamyon geliyor şimdi. O şekilde söyleyince meğer mesela bagajından bahsediyormuş soruda. Yani soruyu ve soruyu anlayıp cevabınızı bulana kadar epey bir zaman geçiyor. Bu yüzden de ee, devamlı kaldım. Ama ben bir şey söylüyorum. Bir şey söylüyorum ama sen de mi söylemek istiyorsun? <laughs> Beş kere sınava girdim. Fakat hiçbir sonuç alamadım arkadaşlar. Ondan sonra da ben e, ehliyet işini bıraktım. Dedim ki tamam, bir süre ara vereceğim ve e, bir müddet e, girmeyeceğim. Çünkü çok sinirlenmiştim. <laughs> Çok Bunu almıştım açıkçası. Dedim herhalde olmayacak. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi çocuklu olduğum için de gördüğünüz gibi e, çalışamıyorsunuz. Yani belki size bahane gelebilir bu. Zaman ayıramıyorsunuz bu tür şeylere. Evet arkadaşlar, videoma buradan devam ediyorum. beş kere sınava girip yapamamın ardından dedim ki e, bir de online deneyeyim. Sürekli oraya gidip D M V'ye gidip giriyordum. Ve online denemeye karar verdim. E, bu yüzden bir gün e, Mustafa da evdeyken dedim ki bir online deneyeyim. Online girdim ve online olarak sınava geçtim. Girmek adına D M V'ye gittim. D M V'de evrakları verip işte online olarak sınava geçtiğimi söyledim. Orada bir pürüz yaşadık aslında. İşte şey dedi, sizin bir hakkınız daha vardı. Ee, burada girmeniz gerekiyordu. Online'ı kabul edemeyiz. Buradan git bilgisayara tekrardan sınava gir dediler. Ben de nasıl yani dedim. Zaten buraya daha önceden beş defa gelip girmiştim. Hani hiçbirinde başarılı olamadım. Bu sefer online denemek istedim ve buradan hani geçtim. Evet, o son hakkım olabilir ama dedim ki ben dün tekrardan para ödedim. Ehliyet için de ehliyet ve I D için seksen dolar ödedim. E, normalde dedim ki I D'm, ben buraya gelince I D almadım. Green Card'ım olduğu için onunla hep işlemlerimi sürdürüyordum. Ama dedim ki I D'mi de çıkartayım. Ona da ekstradan bir ücret tabii ki de aldılar. Normalde yani kırk üç dolar falan ehliyet almak için burada ehliyetin miktarı, parası. kırk üç dolar olması. Aynen kırk üç dolar falan öyle bir şey. Toplamda ben seksen dolar para ödedim. Ben dedim bu kadar para ödedim. Ee, ben dedim şimdi tekrardan sınavı geçtiğim sınav neden şimdi girip tekrardan bilgisayardan gireyim dedim. Orada bir pürüz yaşandı. İşte üstüme sormam lazım vesaire. Orada bir tartıştılar falan. Tamam o zaman dediler biz e, paranızı iade edelim. Öbürünü geçtiğin gibi sayalım. Yani burada bir kere para ödediğinizde üç defa sınava girme hakkınız var. Yani iki defa başarısız olabilirsiniz. Üçüncüde de başarısız olursanız o hakkınız tamamen yanıyor ve tekrardan para ödeyip sınava girmek durumunda kalıyorsunuz. Ve benim bir hakkım vardı. En son yani üzerinden de bayağı bir zaman geçti aslında. Yani ben bunları Türkiye'ye gelmeden önce girmiştim. Ve Türkiye'den geldikten sonra hiç tekrar sınava girme şeyiyle uğraşmadım. Ta ki bu zamana kadar. O şekilde anlaştık. Tamam dediler işte fotoğraf çekimi vesaire, e, muayene, göz muayeneleri vesaire bunlar yapıldı. Tamam dediler, ehliyet için randevu alıp gidebilirsiniz. Tabii orada bir çok sevindik, oh falan dedik hani bu çünkü çok sıkıntı yaşadık yani. E, bir de zaten dil çok fazla olmadığı için biraz zordu yani yordu bizi o durum.
Biz ehliyet için randevu aldık. üç Haziran'a almıştık. Ve ben üç Haziran'da sınava girecektim. Yani yaklaşık iki hafta zamanımız vardı. Biz de işte böyle haftanın iki günü, üç günü D M V'ye gidip sınav güzergahını öğrenme aşamasındaydık yani. O şekilde sınav güzergahına gidiyorduk. Nereden gidiyorlar, nereden ne yapıyorlar, nerede sürüyorlar. Onun bir test ettik, denedik. Ondan sonra ben bir de arabamı tanıma fırsatım oldu işte. Biliyorsunuz ki yeni araba aldık. O aracı bir kez kullanmıştım, daha kullanmamıştım. Dedim hem araba tanıyayım hem de güzergahı öğreneyim. Biz işte böyle gittik geldik vesaire. İkinci hafta oldu. Tekrardan gidelim. Dedim ki bir arabanın daha peşinde takılalım. Güzergah aynı mı değil mi? Hop bir baktık farklı bir güzergah. Dedim nasıl ya? Sonra dedim ki kesin dedim ben sınava girdiğim gün güzergah değişecek dedim. Öyle de oldu. <laughs> Neyse çok fazla uzatmıyorum. O gün geldi çattı. D M V'ye gittik. Önümde tam dört kişi vardı. Sabah sekiz buçuktaydı. sekiz kırktaydı benim sınavım. Ve ben dokuz buçuk civarı falan girdim. Ve buraya geldiğimde altı ay zaten burada bir hakkım olduğu için altı ay boyunca ehliyetimi e, Türk ehliyetiyle beraber burada kullanma şansım vardı. İhtiyacım yoktu. Orası ayrı. Ama o bitmişti. O hakkım artık kullanamıyordum. Ve ehliyet almam gerekiyordu. Ben de böyle bir sürece girdim. Zaten hani sıkıntı yoktu araba kullanmamda. Dedim her türlü geçerim işte. Dediğim gibi sadece dil konusu beni biraz zorladı. Her neyse adam geldi. Ee, işte evrak imzaladım falan. İşte söylüyor. Sağ sinyal ver, sol sinyal ver, e, dörtleri yak işte gibi bunları zaten anlayıp yaptım hepsini bir şekilde. Biz güzergaha çıktık ve güzergah benim ilk takip ettiğim iki defa o güzergahtan geçmiştik yanlış hatırlamıyorsam. O güzergahtan beni de götürdü. Ve şöyle bir anlaşmamaz, anlaşamazlık da oldu aslında birkaç yerde. Ee, adamın bazı dediği şeyleri haliyle anlayamadım. Ee, çok böyle hızlı ve aksanı değişik bir şekilde konuştuğu için çok fazla anlayamadım. Ee, ama anlaşmamızda çok problem olmadı. Gayet geldi. İşte söyleyecek işte sağa dön, sola dön, şu köşeden şunu yap, işte şerit değiştir vesaire vesaire. Böyle elinde bir form, kağıt, hepsini not alıyor, söylüyor. Benim güzergahım bitti. Hatta ben güzergahı on dakikada bitirdim. Çok kısa bir zamanda bitirdim. Ee, Mustafa da Aymire ile beraber orada bekliyordu. Hatta Aymire bayağı ben gelene kadar ağlamış, beni göremeyince şok olmuş, şaşırmış falan. Ben geldiğimde Aymire'nin sesini duyuyordum. D M V'ye girdiğim zaman eyvah dedim, ne oldu acaba? Sonra o sırada baktım puan falan yazıyor. E, puanları hesaplıyor. Sonra passed diye bir seçenek vardı, onu işaretledi. Kocaman bir oh çektim. Oh geçtim falan. Sonra adam bana geldi, e, pass yaptı. Ben de aynen bu şekilde oh thank you very much falan böyle hani bayağı şey oldum. Heyecanlandım. Ve Mustafa da ben farklı güzergahtan geldiğim için beni kaldı zannetmiş.
Yanıma geldi işte, tam böyle falan yaptı, hani olmadı mı gibilerinden. Dedim hey dur orada. <laughs> Tabii ki de geçtim falan. Öyle neyse heyecanlanmıştım bayağı ama o heyecanımı ben iki gün boyunca atamadım. Hala o akşam nasıl yani ben geçtim mi? Hani böyle sanki hala sabah gidip güzergah çalışacakmışım hissi oluyordu bende. O gün öyleydi. Hatta bu videoyu size o gün çekip paylaşmak istiyordum aslında. Dediğim gibi kendime o kadar gelemedim ki olayın şokunu atlatamadım. Ee, nasıl yani aldım mı oldu yani alamayacak gibi değil tabii ki de. Ama benim için şimdi bunu kimler anlar? Bunu herkes anlayamaz benim yaşadığım psikolojiyi. Biliyorsunuz diğer videolarımda da çok bahsediyordum. Buradaki gurbetlik. Ee, ben iki yıl burada olmama rağmen bir şeyleri yapmaya çalıştım ama onlardan ilk defa olumlu sonuç almayınca insan biraz kendi geri çekiyor haliyle. Ben normalde çok girişimci bir insanım. Bu zamana kadar da hep o şekildeydim. Hani hiç şey yapmam. Fakat burada e, tanımadığınız memlekette, tanımadığınız insanlarla pek mümkün olmuyor. Hani şöyle bir şey vardır ya, ben buradan mesela şu yanılgıya bile düşebiliyorum. Biriyle konuşurken e, atıyorum bir yemek yaptıysam ve ona sunduysam falan, işte çok lezzetli olmuş, ne kadar güzel yemek yapıyorsun vesaire bile dediklerinde e tabii yapacağım zaten aşçıyım ya, hani bilmiyor musun dediğim oluyor insanlara. Ve insanlar diyor ki hayır bilmiyordum. Çok doğru diyorum, evet. Benim Türkiye'deki hayatımı kimse bilmiyor. Yani sizler, izleyenler, bizi takip edenler elbette biliyor ne işle uğraştığımızı ama buradaki insanlar tanıyıp bilmediği için bu yanılgıya, bu şeye düşüyoruz. Yani buradan tekrardan bir hayat zor. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim, bir bir şey karar verdiğinizde bile ha deyince Türkiye ile konuşamadığınız için e, buradaki insanlar da çok kısıtlı ve herkesin kendine göre bir hayatı da olduğu için e, işte kanka bak ne oldu biliyor musun, işte şöyle bir şey yapacağım hani diyebildiğin insan çok az, belki de yok. Zor <laughs> ciddi anlamda. Neyse bu konulara es geçiyorum. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Ee, benim için bu büyük bir adımdı. Bir şu an e, neden bu zamana kadar bekledin de derseniz eğer, neden hemen almadın? Dediğim gibi çok fazla vakit ayıramadım. Her şeyi her zaman vaktinde yapamıyorsunuz. Bu yüzden yani videoyu dahi şu anda çekip e, size anlatıp bu şekilde paylaşım yapacağım. Aslında şimdi ehliyeti almaya mecbur kaldım gibi de bir şey oldu. Çünkü Aymire'yi kreşe yazdırdım. Ağustos'ta kreşe başlayacak. Kreşlerle alakalı da bir video paylaşmak istiyorum. Eğer siz de paylaşmam ve detayları öğrenmek isterseniz yorumlara yazmanızı isterim. Ee, sorularınız varsa yazabilirsiniz. Onları değerlendirip de o şekilde cevapları yazabilirim. Cevap verebilirim. Evet, benim ehliyet alma serüvenim bu şekildeydi.
Ehliyeti aldım. Çok şükür Amerika'da ehliyetimi aldım. Artık <laughs> gerisini Amerika düşünsün. Ee, bu yıl kendime belirlediğim hedeflerim vardı. Onlardan birini gerçekleştirmiş oldum. O yüzden çok mutluyum. Üzerimden büyük bir yük kalktı. Evet arkadaşlar, ee, benim sohbetim buraya kadar. Artık Aymira da rahat durmadığı için videoyu burada kapatmak durumundayım. Soracağınız, sormak istediğiniz sorularınız varsa lütfen yorumlara bekliyorum. Evet, hayırlı olsun mesajlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.